Evet. Deveçayır köyünde İsmail abiyle beraber. Selamünaleyküm İsmail abi.
Aleykümselam İlhancığım, hoş geldin. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi ki varsın, var olasın.
Ne yaptınız? Tatile mi geldiniz yengeyle?
Ha işte bayramdan köye geldik. İşte 22 yaşında oğlum Allah'ın rahmetine kavuştu.
Evet. Allah rahmet eylesin.
10 yıl önce.
Evet.
Murat burada. İşte Murat'ın yanına geldik. Ondan sonra işte havalar iyidir. Ondan sonra komşularla burada oturuyoruz. Zaman geçiyor işte.
İsmail abi, yenge sen de ilkin merhaba diyelim.
Merhaba.
Nasılsın? Zaman nasıl geçiyor?
İyi, zaman iyidir. Bura güzel.
Seviyor musun köyü?
Seviyorum, seviyorum. Ne yapsam?
Ara ara geliyorsunuz, değil mi?
Arada geliyoruz işte. Her sene geliyorum.
Ne diyorsun, günlük bayanlar zamanı nasıl geçiyor yani?
Zaman geçiyor. Komşular var, geliyorlar, gidiyorlar, biz oraya gidiyoruz. İyidir yani.
Evet. Peki İsmail abi, siz burası yani bilenler bilir de Nasır Yusuf derdik değil mi?
Burası Nasır Yusuf'un evi.
Evet.
Nasır Yusuf dediğin adam paylaşmayı çok severdi.
Evet.
İnsanlara değer verirdi.
Evet.
Hiç ayrım yapmazdı. Şucu bucu demezdi.
Evet.
Hep iyilik yapmayı severdi, yedirmeyi severdi. Çok değerli bir babamdı. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Işıklar içinde olsun, toprağı bol olsun.
Peki eskilerde böyle çok geriye biraz gidersek İsmail abi, senin çocukluk döneminden veya gençlik yıllarında yani köyde zorluklarınız nasıldı veya daha mı?
Vardı. O dönemler vardı 20. asırda. Ya vatandaş işte ekin ekiyordu. O ekinle geçinimi sağlıyordu. Çoluk çocuğunu doyuruyordu. İşte un, bulur falan.
Evet.
Ama tabii bu şimdiki şartlar çok güzel. Çok güzel.
Evet.
İnsanlar ezilmiyor. İnsanlar her şeye kavuşuyor. Her şeyi buluyor.
Evet. Yani o günlerin de güzellikleri ayrıydı ama
Tabii o zaman da iyiydi. O zaman da iyiydi. İnsanlar, eski insanlar daha şeydi. Daha paylaşmayı severdi. Daha hoşgörülüydü.
Evet. Evet.
Evet.
Sözü geçen insanlar vardı köylerde.
Sözü geçen insanlardı.
Dinlenirdi.
Otururlardı, muhabbet ederlerdi.
Evet. Yengemle nasıl tanıştınız?
Yengem de benim şey Komşum.
Komşu.
Evet.
Annesi benim babamın musahibin şeyidir yani.
Evet, evet.
Kardeşi. Ben çok memnunum. Hayat paylaşmak ne güzel olur.
Evet.
Ha, iyidir yani.
Peki yengem, eskilerde telefon yoktu, elektrik yoktu. Yani nasıl bir konuşuyordunuz? Yani nasıl anlaşıyordunuz?
Ya çocuklarla işte bir haber geldi.
O zaman da güzeldi ama.
Yani oturup bir yerde şimdiki gibi konuşmak yok, bir şey yok. Böyle hep haberler falan geliyordu.
Öyle konuşurduk. He.
Gerçekten o dönem de çok güzel.
Güzeldi yani öyle şey değildi.
Evet.
İlhan.
Evet.
Beş tane arkadaşlığımız vardı. İki tane de askerlik yaptı.
İyi. Onu da bekledim.
Sonra da evlendik işte.
Eskiye dönersek
Mutluluğunuz daim olsun.
Ha, evet, şimdi mutluyuz.
İlhancığım, eskiye dönersek eskide mesela aygaz vardı. Onun için üstünde çay yaparlardı.
Evet.
Lamba vardı. O lambanın önünde bayanlar kilim dokurdu.
Evet.
Hey, o zamanın o güzelliği vardı.
Evet.
Şimdi de teknik gelişti. Her şey var. Köyde dahi buzdolabı, çamaşır makine, televizyon var.
Her şey teknoloji oldu.
Sıcak su var. Var oğlu var. Allah'ıma çok şükür. Hele bu ülkem dünyanın en süper ülkesi.
Evet.
Bu ülkeye var ya kim ne iyilik, güzellik yaparsa ben ona minnettarım.
Evet.
Kim olursa olsun. Yeter ki ülkem için güzel şeyler yapılsın.
Ama baba ocağı yine de buraya geliyorsun. Arada zaman zaman.
Baba ocağı çok sıcaktır.
Evet.
Burada büyüdüm. Burada annem beni beşikte inle büyüdü, büyüttü, sağladı.
Evet. Yani köyünüzü unutmuyorsunuz, sahip çıkıyorsunuz.
Artı benim babam marangozdu, artı benim babam sağlıkçıydı.
Evet.
İnsanlara ilgilenirdi sağlıktan.
Evet.
Babam çok farklı bir babaydı.
Bayağı da büyük bir...
Çevrede de tanınan bir değerli bir babaydı.
Evet, Allah rahmet eylesin. İsmail abi, bayağı da büyük bir ev. Komple bu şey, kaç korantaydınız ki?
Bir de daha var öbür tarafta.
Evet, o ayrı, evet.
Biz dört kardeş dört oğlandık İlhancığım. Sekiz kardeştik. Babam biz sekiz kardeşimizi hepimizi çok güzel şartlarda büyüttü.
Evet.
Yani bize hiçbir noksanlık yapmadı. Domates herkes 2 kilo alırdı, o bir kasa alırdı.
Evet, evet.
Yani babam ne mi mekanı cennet olsun. Bizi aç susuz bırakmadı.
Evet.
Biz de aynı babamın ekolunda devam ediyoruz.
Yolunda devam
ediyoruz. İşte çok şükür. İkisi devlet memuru.
Evet.
Ondan sonra çocuklarım hep üniversitede okuttum. Biz o zaman şartlarında üniversite okuyamadık ama İlhancığım, ben o benim ezikliğim, eziktim o konuda.
Evet.
Ben dedim ki benim imkanlarım olduğu sürece ekonomik imkanları, Çocuklarımı okutacağım.
Çocuklarını okutacağım.
Vatana, millete güzel bireyler, güzel evlatlar yetiştirdim ben.
Oldu. Sağ olun. Geldik sizi gördük. En son eşe, dosta, akrabaya ne diyorsunuz İsmail abi?
Vallahi Türkiye Cumhuriyeti'nin 85 milyonu hepsine büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözlerinde öpüyorum. İyi ki bu güzel ülkem var. Babamın da sevdikleri de başta sizin, bütün dostlarının ve büyüklerin ellerinde öperim. İyi ki babam dost yapmış, iyi ki paylaşma yapmış.
Oldu. Çok sağ olun. Yenge sen de en son bir şey diyor musun?
Herkese selam söylerim. Köylere, akrabalara, konu komşuya.
Oldu. Hadi size kendinize iyi bakın.
İnan kapatma bizi.
Bir şey kapatmadım.
Sana sonsuz teşekkür ederim.
Sağ olun.
Yıl 12 ay sen buradaki doğayı çekiyorsun. Burada vatandaşların, köylümün sorunlarını aktarıyorsun Avrupa'ya, Türkiye'nin her yerine, her coğrafyasına. O konuda bir abin olarak iyi ki varsın. Sonsuz teşekkürlerimi sunarım sana.
Çok sağ ol İsmail abi. Sen de kendine bak. Biz de elimizde geldiği kadar böyle çekiyoruz Çamsak. Sağ olun, içeriz.
Yemeğimiz de var.
İçeriz.
Evet, aynen öyle.